Geçici ithalat, bir eşyanın Türkiye Gümrük Bölgesi'ne belirli bir süre için getirilmesi, bu süre sonunda yeniden ihraç edilmesi şartıyla yapılan ithalat işlemidir. Bu rejimde amaç, eşyayı kalıcı olarak ithal etmeden kullanabilmektir. Geçici ithalatın temel özellikleri. Eşya geri gönderilmek zorundadır. Eşyada esaslı bir değişiklik yapılamaz. Belirlenen süre içinde yeniden ihraç edilmelidir. Tam muafiyetli veya kısmi muafiyetli olarak uygulanır. Geçici ithalat türleri. Tam muafiyetli geçici ithalat. Gümrük vergileri hiç alınmaz. Genellikle şu eşyalar için uygulanır: fuar ve sergi eşyaları, mesleki ekipmanlar, numuneler, spor malzemeleri, basın yayın araçları. Kısmi muafiyetli geçici ithalat. Gümrük vergilerinin belirli bir oranı alınır. Eşya Türkiye'de ticari veya üretim amaçlı kullanılıyorsa uygulanır. Süresi. Süre eşyanın niteliğine göre belirlenir. Genellikle 24 aya kadar. Gerekli durumlarda ek süre talep edilebilir. Teminat. Gümrük İdaresi, doğabilecek vergiler için teminat isteyebilir. Teminat, nakit, banka teminat mektubu vb olabilir. Geçici ithalata örnekler. Yurt dışından getirilen makineyle Türkiye'de montaj yapılması. Uluslararası bir fuar için getirilen ürün ve stand malzemeleri. Yabancı sporcuların müsabaka için getirdiği spor ekipmanları. Dikkat edilmesi gerekenler. Süre aşılırsa eşya kesin ithalata çevrilir. Vergiler ve cezalar uygulanabilir. Eşyanın kaybolması veya yok olması ayrıca değerlendirilir.